Selam, ben Melike. Bu kanalda okuduğum kitapları, izlediğim filmleri ve dizileri paylaşıyorum. Videomu beğenirsen eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan sevinirim. Şimdi bugün aldığım kitapların aslında ikinci partiyle devam edeceğiz. Yine çok güzel beş tane kitap aldım. Bu arada da çok güzel kitaplar okuyorum. Instagram'dan takip ederseniz eğer böyle çok çok ufak paylaşımlar yapmaya başladım. Çok böyle Instagram insanı değilim ama birazcık kullanmaya çalışıyorum diyeyim. <laughs> Yani eskiden Instagram'da kendi hesabımda çok fazla şey paylaşıyordum. Böyle herkese açık bir hesap olunca böyle bir, bilmiyorum, garip bir tedirginlik oldu bende. Bir ara kendi kişisel hesabımı açmıştım. Ondan da çok hoşlanmadım bu arada, şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Sonra kişisel hesabımda paylaştığım e, storyleri, işte gönderileri hepsini bu diğer hesabıma aldım ben de. Böyle orada da birazcık ufak ufak takılırız diye düşünüyorum. Şimdi böyle hiç e, hız kesmeden aldığım kitaptan bahsedeceğim bu arada. Geçen sefer de bahsetmiştim ama bir serüvene başlıyoruz arkadaşlar. Zamanında bu kanalda en sevdiğim kitap olarak paylaştığım bin sayfa olan Hayatın Kaynağı kitabının yazarından bir kitap daha alıyorum. Aldım hatta, <laughs> okuyacağım. Aslında hiç aklımda yoktu bu arada kitap. Ee, sadece o kitabı çok sevdiğimi ve her seferinde ne kadar çok sevdiğimi anlattığımı biliyorsunuz. O, o videoma son böyle birkaç günde birkaç yorum geldi. İşte bir mimariyle alakalı, hani çok fazla mimari terim var mı kitapta diye bir soru geldi. Ve Atlas Vazgeçti kitabını okursan eğer aynı şeyi düşünecek misin diye merak ediyorum diye bir soru geldi. Daha doğrusu bir fikir diyelim, <laughs> bir düşünce. Sonra o bende kaldı tabii. Düşündüm düşündüm, böyle döndüm dolaştım, <laughs> döndüm dolaştım. E, en sonunda aldım. E, bu arada bu kitap üç kitaptan oluşuyor. Ben şu anlık sadece bir tanesini aldım. Eğer ki bu yazarın Hayatın Kaynağı kitabını merak ediyorsanız Hayatın Kaynağı videoma bakabilirsiniz. E, ben Hayatın Kaynağı'nı inanılmaz sevmiştim. Bakın <laughs> hala anlatmak istiyorum. Açıkçası mesleğim gereği mimarlık terimleri çok kullanılıyor mu bilmiyorum. Çünkü bir süre sonra kullanılan terimler sizin için normal oluyor ya. Hani gözüme batmadığı için de hani çok fazla olup olmadığını anlamadım açıkçası ama e, mimarlık üzerinden hayatı ele aldı. Böyle benim hayatımın son dönem, dönemlerinde, böyle son zamanlarında e, hep düşündüğüm şeylerden bahseden koca, harika, güzel bir kitap kendisi. E, böyle e, hani bin sayfa ve su gibi akan bir kitap. E, dediğim gibi videoma bakabilirsiniz. Peki e, Atlas Vazgeçti ne? Nasıl bir kitap? Konusuna bakalım. Bu arada ben de konusunu detaylı bilmiyorum diyebilirim. Çünkü Hayatın Kaynağı'nın da konusunu okuduğumda aslında hiçbir şey anlamadım diyebilirim. Yani okumak apayrı bir deneyim. Bu arada yazarın gerçekten odak noktası hep yaşam diyebilirim. Ee, arka kapağında şöyle söylemiş e, yazar için. Ayn Rand'ın objektivizm felsefesinin bir özeti olarak görülen Atlas Vazgeçti, destanlara özgü kahramanlarıyla ve kötü adamlarıyla, iyinin ve kötünün ne olduğuna dair sorularıyla bir roman formunda yazılmış olsa da felsefi bir devrim amacı taşıyor demiş. Şimdi bize tanıdık gelecek bir kısımdan bahsediyorum.
Birleşik Devletler'de en büyük mucitler, sanayiciler, bilim insanları ve yetkin kişiler bir bir ortadan kayboluyor. Nereye gittiklerini kimse bilmiyor. Bu kaotik ortamda ekonomi tepetaklak olurken hırslı iş kadını Deni yönettiği kıtalar arası demiryolunu ayakta tutmak için varını yoğunu ortaya koyuyor. Ancak gün geçtikçe dünyanın geri döndürülemez bir şekilde yıkıma sürüklendiği ve kurtuluşun mümkün olmadığı anlaşılıyor. Kolay kolay bir tanıma sığdırılamayan ve hem bir gerilim hikayesi hem de felsefi ve siyasi bir roman olarak görülebilecek Atlas Vazgeçti ilk kez bin dokuz yüz elli yedi tarihinde okuyucusuyla buluşmuş. Uzun süredir en sevdiğim kitabı olan Hayatın Kaynağının üzerine çıkacağına neredeyse eminim aslında. Ee, neyse bu kitabımızı geçelim. Okuyanlar varsa da aşağıda yorumlarını bırakabilirler bu arada. Çok aslında bilinen bir kitap. Hatta uzun süre e, basımı da olmayan bir kitaptı. Hatta ilk çıktığında da zaten e, Hayatın Kaynağı kitabımı ilk attığımda da iki yüz T L'ye bir kitap almak diye atmıştım. Bu da iki yüz T L. <laughs> E, o bin sayfaydı. Bu da beş yüz sayfa. O zaman onu aldığımda herhalde iki bin yirmi, bilmiyorum şu an tam, tam hatırlamıyorum bu arada. Yine bir iki yüz liraya bir kitap daha aldım <laughs> diye bir kapak koyarım artık buraya. Neyse bunun üzerine çok fazla konuşacağız diye düşünüyorum. Ee, diğer kitabımıza geçelim. Şurada kitap okuyorum da. Yani umarım eğer <laughs> düşündüğüm gibi olursa bu kitap hakkında da çok şey konuşacağım. <laughs> Çok sevdim. Neyse önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta inşallah. <laughs> Önümüzdeki hafta e, bu konuda biraz konuşuruz. Şimdi diğerlerine geçelim. Bir öneri üzerine aldığım bir kitap daha. Zamanımızın Bir Kahramanı. E, bunu yine yorumlarda biri yazmıştı. E, eğer ki kitabı böyle aratıyorsanız e, şey olarak ilk başta bir iletişim yayınlarından buldum. İletişim yayınlarından bulduktan sonra birkaç yere daha baktım. E, Can Yayınları'nın fotoğraflı klasikleri arasında gördüm. Nedense ilk aradığımda bu şekilde çıkmıyor ama. Eğer ki böyle siz de bulamazsanız fotoğraflı klasikler arasında aratın bence Can Yayınları'nda. Ee, öneren arkadaşımız da bu kitabı bu arada çok sevdiğini de belirtmiş. Ee, hemen konusuna bakıyoruz. Ee, bu arada yazar e, yirmi yedi yaşında bir düelloda yaşamını yitirmiş ve bu tek romanıymış kendisinin. yirmi yedi yaş ne kadar erken değil mi? Ve edebiyat dünyasında da aslında en çok tartışılan karakterlerden biriymiş bu kitabın ana karakteri. Ee, konusuna gelirsek eğer, E, beyler, zamanımızın bir kahramanı bir tek kişinin portresi değildir. Kuşağımızın gittikçe artan kötülüklerinden yaratılmış bir portredir. Hmm, Dorian Gray'in portresi. <laughs> Bana bir insanın bu kadar kötü olamayacağını söyleyeceksiniz ne? Ben de diyeceğim ki madem bir sürü trajik ve romantik haydutun varlığına inandınız, neden Peçorin gerçeğine inanmıyorsunuz? Yoksa bu kişideki gerçek payı sizin istediğinizden daha mı fazla? Yalnız çok güzelmiş. Bana bir insanın bu kadar kötü olamayacağını söylüyorsunuz. Ya öyle bir kötü olurlar ki. <laughs> Eğer aranızda e, bu kitabı okuyan varsa e, yorumlarda konuşabiliriz. E, eğer ki beğendiyseniz aşağı yazarsanız sevinirim. E, özellikle böyle Can Yayınları'nın fotoğraflı klasiklerinden olması da çok hoşuma gitti bu arada. Kapak fotoğrafı Laleper Aytek'e ait. E, biliyorsunuz bir Oscar Wilde'ın kitaplarından birinde de Okan Bayülgen'in bir fotoğrafı vardı burada. Çektiği bir fotoğraf.
Ve kitabımız da Ülkü Tamer çevirisiyle çevrilmiş. Bu kitap için söyleyeceklerim bu kadar. Çok güzel olduğuna inancım yüksek kitaplardan biri bu arada. Öneren kişiye de buradan tekrardan teşekkür ederim bu arada. Şimdi eğlenceli bir kitap geliyor. Dul Ölümsüz Eş Arıyor. Şimdi bu kitabı yine bir öneri videosunda gördüm ve önerisi de şu şekilde aslında, yine böyle çok komik olarak bahsediyor kitaptan ve biri eşi vefat ettikten sonra kendi ölümsüz bir eş arıyor. Ve hayal kırıklığına da uğramak istemediği için bu ölümsüz eş, eşi gazeteye bir ilan vererek arıyor. Ve bu ilana birçok yazar, ünlü ressam, işte Pamuk Prenses bile <laughs> öteki taraftan iğneleyici yorumlarıyla cevap veriyorlar. Tam olarak böyle seveceğim bir şey olduğunu düşünüyorum. Böyle tek tek, yani çok da uzun olmayan bir kitap aslında. Toplamda iki yüz sayfa bir kitap. Ee, zamanımızın bir kahramanı da bu arada söylemedim sanırım ama o da yüz seksen yedi sayfa bir kitaptı. Bu kitaba böyle eğlenceli bir şeyler arıyorsanız bakabilirsiniz. Okuduktan te- sonra tekrardan yorumlarım bunu. Muhtemelen çok seveceğimi düşünüyorum. Bu sefer e, her seferinde böyle gördüğüm, almadığım, <laughs> muhtemelen karamsar bu falan dediğim o kitaba geldik. E, aslında bu kitapta şöyle karamsar bence. Yani konusunu sadece okuduğumda bile karamsar <laughs> olduğunu düşünüyorum. E, Algernon'a Çiçekleri aldım. E, kitap toplamda üç yüz yirmi beş sayfa bir kitap. E, konusu da şu şekilde. Çok düşük bir I Q ile doğan Charlie, bilim adamlarının zeka seviyesini artıracak deneysel ameliyatı gerçekleştirmeleri için kusursuz bir aday. Bu deney Algernon'daki laboratuvar faresinde test edilmiş ve büyük bir başarı elde edilmiştir. Ameliyattan sonra Charlie'nin durumu günlüğüne yazdığı raporlara takip edilmeye başlanır. İlk yazdığı raporlara çocuksu bir dil ve imla hataları hakimdir. E, ve sonra ameliyat etkisini göstermeye başlar. Charlie artık insanların kendisiyle dalga geçemeyeceği ve bir sürü arkadaş edineceği, aşık olduğu kadını açabileceğini düşünür. E, fakat zekası normalin çok üstünde fırladığından çevresinde yadırganır, kıskanılır, isteme, istemiş olduğu arkadaşları edinmekte yine başarısız olur ve yine yalnızdır. E, bu deney son derece önemli bir buluş olarak görülüyordu. Ta ki Algernon'da ani bir gerileme baş gösterene kadar. Acaba Charlie'de aynı gerileme olacak mıydı? Yani dramatik gibi de duruyor ama daha karamsar hissettirmiştir nedense. Sevdim bu kitabı bu arada. Okuyanlarınız varsa yazabilir. Bunun <laughs> önerisi için teşekkür ederim. Yoksa gerçekten güzel bir kitabı kaçıracak olabilirdim. Diğer kitabımıza geçelim. Bu son kitabımız. Galiba bunu yine bir öneri üzerine yazarı önermiş olabilirler bu arada. Ee, ben sadece sanırım bir kitap seçtim ondan. Ee, yazarla ilgili ne önerdiklerini hatırlamıyorum ama yazar önerdiklerini hatırlıyorum. Ee, Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyleri aldım. <laughs> Bence ismi çok anlamlı. Konusu da şu şekilde. İnsana, dünyaya, çevresine, dahası kendi içine eğilip bakma gözü pekliğini gösterirken dostluğu, sevgiyi, mutluluk arayışında hüzünle dillendiriyor. Ee, bu bir öykü kitabı. Toplamda seksen yedi sayfa. İçerisinde de bakayım hemen. Ee, İçerisinde de bayağı bir öyküsü var. Şöyle bir listesine baktığımda. İlk girişinde de şöyle bir şeyler yazmış.
Bir e, yazardan alıntı yapmış. Senin için kendi ailen kadar, kendi odan kadar, kendi geçmişin kadar tehlikeli bir şey yoktur demiş. Yine bu alışverişimde de bu arada Ayn Rand dışında yeni yazarlardan aldım hep. Ee, benim bu ayın ikinci yarısı için aldığım... <laughs> Pardon. Yer denize çıkarabilir miyim şuradan? Heh. Benim aldığım kitaplar bu kadardı. E, kitaplığıma eklediğim beş yeni kitap bunlar şu an için. E, eğer ki tekrardan böyle e, önerileriniz olursa yine aşağıda yazabilirsiniz. E, arada, aralarında okuduklarınız varsa ya da yazarlarla ilgili bir fikriniz varsa aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. E, şimdilik benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.